İyi günler, saat başı haber bülteni ile karşınızdayız. Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı özel kuvvetler ve koalisyon güçleri Suriye'nin Cerablus kasabasının IŞİD'den alınması için askeri harekat başlattı. Operasyon sabah saat dört civarı top atışlarıyla başladı. Fırat Kalkanı ismi verilen harekata Türk Silahlı Kuvvetleri ve Uluslararası Koalisyon'a ait savaş uçakları da dahil olurken, askeri kaynaklardan verilen bilgiye göre seksen bir hedefe iki yüz doksan dört atış gerçekleştirildi. Reuters'a konuşan üst düzey bir A B D'li yetkili harekata havadan koruma sağlayacaklarını belirtirken, Gaziantep Valiliği operasyon nedeniyle sınırdaki bazı yerleri özel güvenlikli bölge ilan etti. Askeri kaynaklar harekatın amacının hudut güvenliğini sağlamak, IŞİD'le mücadele kapsamında koalisyon güçlerine destek vermek ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlamak olduğunu bildirdi. İçişleri Bakanı Efkan Ala, sınırımızdaki terör tehdidi ortadan kalkıncaya kadar harekat sürecek derken, Cerablus'a düzenlenen operasyona, operasyona ilişkin Suriyeli Kürtler adına ilk açıklamayı P Y D lideri Salih Müslim yaptı. Twitter hesabından İngilizce, Türkçe ve Arapça bir mesaj paylaşan Müslim, tweet'in İngilizce bölümünde Türkiye Suriye bataklığında DAEŞ gibi yenilecektir ifadelerini kullandı. Ankara dünden bu yana çok hareketli. Başkent peş peşe önemli isimleri ağırlıyor. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Hüseyin Cabir Ensari, Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Kati Piri, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani'nin ardından bugün de A B D Başkan Yardımcısı Joe Biden Türkiye'ye geldi. Biden'ın Ankara'daki ilk durağı darbe girişimi sırasında bombalanan Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak. Meclis ziyaretinin ardından Başbakan Binali Yıldırım'la bir araya gelmesi planlanan Biden'ın saat on dörtte ortak basın toplantısı düzenlemesi bekleniyor. A B D Başkan Yardımcısı son olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek. Evet, diplomasi trafiği hız kesmiyor. A B D ve A B heyetlerinin ardından Rusya Devlet Başkanı Putin de Türkiye'ye geliyor. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Antalya'da oynanacak Türkiye-Rusya hazırlık maçını Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte izlemek üzere Türkiye'ye geleceği öğrenildi. A Milli Futbol Takımı FIFA Dünya Kupası'na iki bin on sekiz yılında ev sahipliği yapacak Rusya ile otuz bir Ağustos tarihinde Antalya Stadyumu, Stadyumunda bir hazırlık maçı oynayacak. Doğan Haber Ajansı'nın geçtiği bilgiye göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bu mücadeleyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte tribünden izlemek üzere Antalya'ya gelecek.
Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından e, gerçekleştirilen, başladığı söylenen ve e, şu saatlerde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da üzerine birçok e, vurgu yapmış oldu. Cerablus operasyonu stüdyomuzda değerlendireceğiz. Gazeteci yazar Şükrü Taş bizimle birlikte. Hocam merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Evet, e, tabii şöyle bir soruyla başlanır hep bu tip şeylerde. Yani e, bir harekat var, harekatın amacı ne, hedefi ne gibi klasik bir soru vardır. İstersen buradan başlayalım. E, çokça gündeme geldi aslında. Türkiye'nin işte e, Fırat'ın batısı diye tarif edilen bölgede e, sınır güvenliğinin sağlanması, bu bölgede var olan IŞİD benzeri örgütlenmelerin e, burayı, bu hattı kullanıyor olması birçok e, kesim tarafından, birçok uluslararası güç tarafından gündeme getirildi. Ve Türkiye e, galiba ilk defa bu denli kapsamlı bir operasyon başlatmış durumda. Açıkça da ilan edilmiş durumda. E, nedir? Türkiye'nin hedefi açısından Cerablus nasıl bir e, önem taşıyor? Türkiye'nin e, hedefi sadece Cerablus'la sınırlı kalacak mı? Bunları konuşalım istersen.
Gökhan, e, iki bin on bir Suriye İç Savaşı'ndan bu yana Türkiye'nin Suriye'ye gireceğiz, tampon bölge oluşturacağız, Türk Silahlı Kuvvetleri şuna müsaade etmeyecek, buna müsaade etmeyecek, Türkiye Suriye'nin bütünlüğüne e, müdahale eden bütün kesimlere karşı mücadele edecek söylemlerin arkasında belki beş yıl sonra ya da altı yıl sonra ilk defa Suriye topraklarına tanklarla girmiş oldu. İlk müdahalesi oldu. Ee, aslında Türkiye'nin bu Cerablus operasyonunda e, öteden beri söylediği hedefleri vardı. Yani bunlardan birisi e, sınır güvenliği dediği ve e, işte Cerablus-Azez hattının e, kontrol altına alması. Aslında son Putin görüşmesiyle birlikte Putin'in de sınır güvenliğine dair e, e, Türkiye'nin önlem alması gerektiği e, konuşulmuştur Rusya'daki görüşmelerde. E, burada belki Türkiye e, sınırındaki IŞİD'i e, biraz daha ötelemek. E, ikinci olarak Türkiye'nin öteden beri söylediği e, bu Cerablus hattında, Cerablus-Azez hattında bir tampon bölge oluşturmak ve belki Türkiye'ye o gelen mültecileri burada barındırmak ve asıl olarak da belki en önemlisi bunların içerisinde öteden beri söylenen e, Bir Kürt kordonunun oluşmasına engel olmak. Yani Kobani ile Afrin arasındaki doksan sekiz kilometrelik e, evet hareketi, haritada göründüğü üzere evet.
Haritada görünüyor aslında hangi bölge olduğu yönünde de ne, nereden bahsediyoruz?
Yani bu bölge bu, şu anda yetmiş kilometre inmiş durumda ve bu yetmiş kilometrelik Cerablus e, Mare hattını kontrol altında tutmaya e, çalışacak. E, yani e, evet yani e, özellikle Menbiç'in e, kuzeyinde ki hemen Fırat'ın batısında yer alan bir kasaba, Halep eyaletine bağlı bir kasaba.
Şu renkli bölgenin dışındaki zannediyorum bölgeden bahsediyoruz.
E, bu aynı zamanda Menbiç'ten ve Cerablus üzerinde en çok e, yabancı e, IŞİD'çinin geçiş sağladığı da bir bölge. Bu aynı zamanda bu operasyonla birlikte bir zamandır IŞİD'le e, işte IŞİD'le çatışma halinde olan Türkiye'nin artık açık, açık IŞİD'e bir savaş ilanı olarak da algılana, yani görülebilir. Çünkü artık koalisyon güçleriyle, Rusya ile birlikte burada bir operasyon, gerçi çünkü koalisyon güçleri zaten havada destek veriyorlar ve bu operasyon sadece Türkiye'nin kendisinin organize ettiği bir şey değil. İşte koalisyonun desteğine bakıldığında hem A B D ve batılı güçlerin hem Rusya'nın da onay verdiği bir operasyon olarak gerçekleştirilebilir.
Ve Türkiye operasyon olarak görmek tek başına yeterli değil diyorsun.
Yeterli değil. Çünkü koalisyon güçleri zaten destek veriyorlar ve işte hatırlarsanız yirmi dört Kasım iki bin on beşte Rus uçağının düşürülmesiyle birlikte Türk uçakları Rus Suriye'nin herhangi bir bölgesi üzerinde havalanamıyorlardı. Sadece o müdahaleleri işte obüslerle de fırlatılan yani o füzelerle ancak müdahale edebiliyorlardı. Bunların da hedeflerinin yani nereye düştüğü çok belli değildi. Bu son işte Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkilerin yumuşaması, anlaşmalar bu bölgede Türk hava sahasında koalisyon güçleriyle beraber F on altılar da havalandı. Hedeflere yönelik çatışmalar da oldu. Kaldı ki şu da önemli. Zaten Menbiç'in bir hafta önce IŞİD'den temizlenmesiyle birlikte Suriye Demokratik Güçleri tarafında özellikle Kürt P Y D'sinin önemli bir güç olduğu Suriye Demokratik Güçleri tarafında ele geçirilmesiyle birlikte Türkiye müthiş bir tergin, tedirginlik de yaşadı. Çünkü Menbiç aynı zamanda Bab'la Cerablus arasındaki bir bölgede yer alıyordu. Fırat'ın tam batısına geçmişti. Zaten demin haritada da gördüğümüz gibi yani Türkiye sınırı bir şerit gibi kalmış durumda. Türkiye artık burada A B D destekli Suriye Demokratik Güçlerinin bir Cerablus müdahalesiyle bu artık Afrin'e doğru Türkiye sınırına daha bir yakınlaşmanın olacağını düşünüyordu ve burada elini de çabuk tutmak istedi. Çünkü e, burada aslında şimdi hedefinde Cerablus'un daha batısına doğru, Mara'ya doğru, orada e, bir bölge, yani El Rai'ye kadar olan bölge, Afrin'le El Rai arasındaki bölge ÖSO güçlerinin denetiminde. E, burayı birleştirme çabası içerisinde olacak. Belki biraz ÖSO'yu da değerlendirebiliriz. Yani Türkiye'nin desteklediği güçler nedir? Bunları da değerlendirebiliriz ama Türkiye'nin e, şu an derinliği ne kadar olacak belli olmamakla birlikte Türkiye'nin sınırının hemen ötesinde bir IŞİD operasyonu başlatmış durumda. E, ve zaten IŞİD'in bir zamandır Menbiç operasyonunda sonra orayı boşaltmaya başladığı, ailelerini Rakka'ya doğru taşıdığı ve böyle bir operasyonda beklediği de söyleniyordu. Çeşitli analizlerde bunlar vardı. Ama Türkiye tabii burada bu işte Türkiye'nin sınırları içerisinde birkaç gündür ciddi, önemli hareketlenmeler vardı. İşte ÖSO güçleri diye tabir edilen güçler Türkiye sınırlarının içerisinde organize ediliyordu ve bugün sabah itibariyle de onlar da Suriye sınırları içerisinde Cerablus'a doğru harekete geçtiler. Arkasında Türkiye tank, evet, yani arkasında Türk tanklar, evet.
Son gelen bilgiler yedi kilometre kadar sınırdan Suriye tarafına doğru ilerlendiği yönünde şeyler.
Yani bunun derinliği ne olacak? Belki büyük ölçüde ele de geçirecekler ama Türkiye'nin desteklediği bu ÖSO dediğimiz güçler bir tarafı şu, yani adı var kendisi yok. Ama asıl olarak son günlerde de içerisinde işte adını Fethi El Şam Cephesi olarak değiştiren El Nusra güçleriyle Ahrar-ı Şam'ın içerisinde yer aldığı Fetih ordusu var aslında bunların içerisinde.
Yani ÖSO'nun içinde mi yoksa ÖSO diye söylenen güçler olarak mı diyorsun?
Ve Söyle, ya, yani ÖSO diye bir şey yok zaten. Bunlarla birlikte Halep'in e, şehir merkezinde bunlarla birlikte çatışıyorlar. Yani Türkiye bir taraftan IŞİD'i temizlerken yerine koyduğu, ilişki kurduğu, ittifak halinde olduğu güçlere bakıldığında da bunlar hem ideolojik olarak hem kurmak istedikleri yönetim biçimi bakımında e, aslında e, IŞİD'le hiçbir farkı olmayan güçler. Gerisi, yani geri işte muhalifler, ılımlı muhalifler dediği güçlere bakıldığında da El Rai kasabası vardır. Geçtiğimiz günlerde işte hatta bir ay önce bu muhalifler tarafından ele geçirildi ama bu destek dışarıda çekilince bu muhaliflerin de yine IŞİD militanları tekrar aldı. Yine desteklenip işte birkaç gün önce yeniden bu El Rai kasabası ele geçirildi. Yani orada Türkiye'nin dayanak yapmaya çalıştığı ÖSO dediği güçler de dağınık, ne olduğu belli olmayan güçler. O açıda sıkıntılı bir dönemde yaşayacaklar. Yani bu çok kolay olmayacak oradaki egemenlik kurmaları. Ama Türkiye bütün bunlara rağmen Batı'nın ve Suriye'nin şey Rusya'nın da desteğiyle orada bir koridor oluşturmaya çalışıyor ve asıl hedefi de e, burada oluşacak, yani Afrin'le Kobane arasındaki o koridoru e, Kürt hareketine kaptırmamak üzerine kurulu bir operasyon
Yani C, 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 yani C, Cerablus'a örneğin yönelik e, şeyin öncesinde e, yani P Y D'nin, Y P G'nin de içinde yer aldığı Suriye Demokratik Güçleri'nin öncesinde bir operasyon yapılması bile diyorsun gibi.
yap, yapmaya çalışıyor.
Peki şu isim konusuna ne dersin Fırat Kalkanı meselesine dair?
Hatta evet,
Yani şimdi doğal olarak hani her operasyonun, her adımın bir isim konma şeyi vardır ya. Şimdi Fırat Kalkanı diye kondu.
işte
Neye karşı kalkan meselesi herhalde yeniden amaç ve hedef meselesi tekrar gündeme getiriyor biraz burada.
evet yani işte o Fırat'ın batısı, Fırat orada işte Burkan el Fırat var mesela şey içerisinde yer alan. Fırat orada önemli bir çizgi tabii. Yani Türkiye'nin kırmızı çizgisiydi ve bu Menbiç'le birlikte aslında Menbiç'ten daha önce Teşrin Barajı'nın elle geçirilmesiyle birlikte e, Suriye Demokratik Güçleri tarafında o batısına geçmiş o hamle idi.
Fırat'ın batısına geçtikleri ilk hamleyi diyorsun.
Ondan sonra Menbiç'te ele geçirilince yani Fırat Murat kalmaz, zaten ilerlediler ve bugün asıl aslında geçen gün işte Türkiye'nin desteklediği bu muhalifler dediğimiz güçlerin bir açıklamasına bakıldığında da biz Y P G ile El Baba ele geçirmek üzere yarış içerisindeyiz. Kim elini erken tutarsa o oraya gidecek gibi. Şimdi zaten Türk şeyin Suriye Demokratik Güçlerinin El Bab'ı ele geçirerek belki Türkiye'nin tam sınır çizgisinde olmasa bile otuz kırk kilometre daha güneyde, daha Suriye'nin içlerinde Afrin'e yaklaşmış olacak ve aynı zamanda Halep merkezine de yakınlaşmış olacak. Bu önümüzdeki günlerde en önemli noktalardan birisi. Çünkü IŞİD hem Cerablus'ta çektiği güçlerin hem Menbiç'te çektiği güçlerin önemli bir kısmını El Bab'a yerleştirmiş durumda. El Bab belki Cerablus'tan sonra IŞİD denetimindeki en önemli kasabalardan birisi. Bunun ama e, şimdi bu Cerablus operasyonuna bakıldığında yakın zamanda El Bab'a kadar uzanacak mı? E, e, çok yakın zamanda öyle gözükmüyor. Türkiye belki e, işte Cerablus'a kadar olan e, bir kısmı ya da Menbiç sınırlarına kadar olan kısmı e, yıllardır söylediği, daha doğrusu Suriye İç Savaşı'ndan beri söylediği bu bölgeyi kendi denetimine geçirmeye çalışacak.
Evet. Şimdi e, amacın ve e, hedefin e, sadece IŞİD olmadığını Cumhurbaşkanı Erdoğan az önceki konuşmasında da söyledi.
Evet, evet.
Yani DAEŞ, yani IŞİD ve e, P Y D gibi terör örgütlerine karşı diye bir cümle kullandı. Ve e, şöyle diyor, e, Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumak amacıyla yapıyoruz. Bütün imkanlarımızı bu amaçla kullanacağız. E, bu ülkenin kendi halkının iradesiyle yönetilmesini sağlamakta kararlıyız diyor. Ne anlama geliyor soracağım ama öncesinde şunu da hatırlatmak isterim. Yani bir soru aslında bir yandan da. Şimdi IŞİD Türkiye'de birçok bomba patlattı.
Evet.
IŞİD tarafından atılan birçok havan mermisi, mermisi birçok e, füze, e, sınır bölgesindeki çeşitli yerlere isabet ederek birçok insanın, birçok sivilin hayatını kaybetmesine sebep oldu. P Y D ve Y P G veya Demokratik Suriye, Suriye Demokratik Güçleri açısından Türkiye ile bilindik bir çatışması var mı?
Hayır.
Nedir buradaki şey? Yani hani sürekli şöyle bir şey var ya, terör örgütleri diyerek kendi topraklarında sürekli bombalar patlatan, kendisine yönelik sürekli saldırı yürüten bir cihadist örgütlenmeyle, şeriatçı bir örgütlenmeyle, yani kendisine yönelik bir tek saldırısı olmayan ya da en azından iddia olmanın ötesinde hiçbir konunun da gündeme Türkiye tarafından da getirilmediği bir örgütün benzeştirilmesi, bir araya konması açısından ne dersin?
Ya bir terör kokteyli var zaten. Terör örgütleri kokteyli Türkiye'de var. Bazen hiç, yani örneğin işte Haşdi Şabi diye bir şey ya da bir işte herhangi bir şey örgütlenme, silahlı örgütle e, Sünni bir terör şey örgütünü, bir işte cihadist örgütü, e, ikisi terör örgütü olsa bile yan yana getiremezsin. Bunlar birbirlerine karşı mücadele eden örgütlerdir. Ama bizde FETÖ, P K K, işte e, IŞİD, D H K P C, bütün bunlar bir kokteyl halinde ortaya konmaktadır ve bunlar aslında birbirine, yani şimdi IŞİD'le hakikaten P Y D'yi, Y P G'yi aynı amaçlar etrafında mücadele eden örgütler olarak söylesen kim inanır? Kobani'de kim birbiriyle çatıştı? Hakikaten işte Suriye sınırları içerisinde IŞİD'e karşı en fazla mücadele eden, en fazla birbirinden insan öldüren iki örgüt kimdir dersen Y P G ile IŞİD'dir. Bunların hedefleri ve amaçları da farklıdır. Kurmak istedikleri sistemler de farklıdır. Desteklersiniz, desteklemezsiniz. Birine yakın olursunuz, olmazsınız ayrı bir şey. Bir kere bundan çıkmak lazım. İkinci bir şey, şimdi Cumhurbaşkanı diyor ki Suriye'nin bütünlüğü için. Ya Suriye'nin bütün, bir ülkenin bütünlüğünü savunmak için o ülkenin topraklarına girip işgal etmek olmaz yani. O ülkenin bütünlüğünü bozan bir şeydir. Sen ne, ne diyorsun yani? Orada Suriye halkının bu operasyonda bir çıkarı var mı? Yok. Sen zaten söylüyorsun da Türkiye'nin sınır güvenliği, Türkiye'nin güvenliği, Türkiye'nin işte burada Türkiye için tehdit oluşturan P Y D türü terör örgütlerinin Türkiye'ye sınır olmaması için bu operasyonları başlatıyorsun ve bunu da Suriye'nin bütünlüğü için söylüyorsun. Buna kimse inanmaz.
Menbiç için söylenen bir söz vardı. Çavuşoğlu'nun sözüydü yanlış hatırlamıyorsam. Yani e, Menbiç'e giren Y P G güçlerinin, Kürt unsurlarının bir an önce e, Fırat'ın e, doğusuna çekilmeleri yönünde. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının, yani Y P G Hatırlatalım bilmeyenler için. Y P G Suriyeli bir örgüt ya, Suriyeli Kürtlerden oluşan bir örgüt ya.
Hı hı, evet, Türkler'de oldu.
Zaten orada yani Türkiye hani orada yaşamıyor ya, Türk Silahlı Kuvvetleri askeri.
Türkiye geri çekilecek mi? İşte bunu, bunu evet bunu, bunu, bunu
Toprak onun toprağı değil mi? Ne zaman çekilecek acaba? Hedef açısından nedir bu anlamda? Bu soruyu sormak bile zannediyorum başlı başına önemli bir soru. Peki şöyle bir yana ne dersin? Yani politika değişikliği yönünde çokça cümleler sarf edildi ya. Yani e, Numan Kurtulmuş'un işte Suriye'deki politikanın yanlışlığına dair yapmış olduğu vurgu, e, A K P'ye yakın birçok çevrenin e, buradan da hareketle yazıp çizdikleri, Rusya ile yapılan görüşme. E, Türkiye sence e, Suriye'ye yönelik yapmış olduğu, Cerablus üzerinden yapmış olduğu bu harekatla politika değişikliğine mi işaret ediyor? Yoksa aslında gerçekten de savaşlar konusunda bolca e, söylenen bataklık ve e, Türkiye'nin aslında Suriye'deki meselenin ve savaşın sürmesi veyahut da bir tarafı olması konusunda tehlikeli bir yerde mi sence hamle yapıyor? Ne dersin?
yani bu, bir politika değişikliği var. Belki şu söylenebilir. Türkiye ilk defa, demin de söyledim, IŞİD'e karşı açıktan bir şey içerisine girdi. İşte Antep'teki patlama sonrasında da. Çünkü IŞİD hakikaten e, e, bu sıkıştıkça, orada alan kaybettikçe, daha önceden de konuştuk. Yani çeşitli ülkelerde ve belki Türkiye'de daha çok ol, olmak üzere bu bombalı saldırıları çoğaltacak. Burada bir politika değişikliği var. Yani ona müdahale etmek açısından. Ama Türkiye'nin tuttuğu yol, yani Türkiye'nin politikayı değiştirdim derken IŞİD yerine El Nusra'yı ya da yeni adıyla Fetih El Şam'ı desteklemekle politika değişikliği olmaz. Yani bir tane cihadist örgütü, ortaçağ gericiliğine dayanan, böyle bir ideolojiye dayanan ve şeriat rejimini kuracak kafa kesen bir örgütü bırakıp aynı ideolojiye sahip olan başka bir örgütü destekleyerek ilerleme şansınız yok. Yani burada bir politika değişikliğinden söz etmek mümkün değil. Ha şu ise, yani Türkiye işte e, diplomasi trafiği, haber sizin sunduğunuz haberlerde de vardı. Müthiş bir diplomasi traf, trafiği var. Özellikle Türkiye komşularında İran'la, e, Irak'la, e, Rusya'yla e, diplomasi alan anlamında da bir trafik geliştiriyor. Ve burada bunlarla anlaşarak böyle bir müdahalede bulunmaya çalıştı. Ama nedir mesela değişen şey derseniz, yani Türkiye zaten e, Suriye İç Savaşı başladığından beri Cerablus Azez hattında bir tampon bölge oluşturmaya çalışıyordu. Bu bir güvenli bölge, uçuşa e, uçuşa yasak bölge. İşte e, hatırlarsanız e, Eğit Donat'la oluşturduğu grupları buraya yerleştirip aslında Türkiye içerisine gelen mültecileri oraya yerleştirmek ve burada kendine bir tampon bölge oluşturmaya çalışıyordu.
altı yıl sonra olan şey nedir? Bunun olanaklarını bulmuştur ve oraya girmiştir. Bakıldığında ciddi bir politika değişikliğinden söz edemezsiniz. Yine Türkiye işte Afrin'le Kobani arasındaki o doksan sekiz kilometrelik o bölgede bölgenin birleşmesini engellemeye çalışıyordu ve Türkiye'nin sınırında bu bir Kürt oluşumunu engellemeye çalışıyordu. Bugün yine bunu yapmaya çalışıyor. Buradan müdahale etmeye çalışıyor. Zaten bir biçimde Suriye ve Irak'ta gerilemeye, toprak kaybetmeye başlayan, mecali kalmayan bir IŞİD. Yani zaten eğer Türkiye Cerablus'a müdahale etmemiş olsaydı Menbiç'teki gelişmelerin aynısı Cerablus'ta olacaktı. Ve buna razı gelmiyordu. Çünkü iş, kaldı ki işte Menbiç'teki özgürleşme hareketini insanların nasıl karşıladığını, hiç de rahatsız olmadıklarını, sadece Kürtlerin değil Arapların da kurtulduklarını, nasıl o işte kapattıkları çarşafları yaktıklarını, bütün bunları biz gözlerimizle gördük. Dünya basınına da yansıyan şeyler oldu. E buralarda bakıldığında IŞİD zaten zayıflamaya başlayan bir güç. İşte hem Batı'nın, Rusya'nın müdahalesi, yerel bir güç olarak Suriye Demokratik güçlerinin ciddi karadaki mücadeleleri, o alandaki sağladığı başarılar Türkiye'yi iyice tedirgin etmeye başladı ve tek şeyi o oldu. Yani Rusya ile de görüşürken, Batı ile de görüşürken hiç değilse şu her şey oldu, bu bölgede biz çekilmeyelim dedi. Yani buradan bakıldığında bir politika değişikliğinden söz etmek mümkün değil.
Peki şöyle bir iddiaya ne dersin? Yani Türkiye'nin e, Suriye'de aradan beş yıl altı yıl geçmesinin ardından e, müdahale etmesinin, doğrudan müdahale etmesinin, açıktan müdahale etmesinin önünü açan uluslararası güçler açısından Türkiye başarılı olsun mu, başarısız olsun mu? Sorusu nerede duruyor sence?
Şimdi belki buna tek başarılı ya da başarısızlıktan ziyade sonuçta Türkiye bölgenin en önemli güçlerinden birisi. Özellikle A B D'nin stratejik ortağı, çeşitli zamanlarda ilişkilerinde inişler çıkışlar olsa da, yani sadece Rusya ilişkilerine bakıldığında da burada sadece Türkiye açısında sürdürülemez değil. Sonuçta Türkiye önemli bir pazar, önemli ilişkiler var, önemli ticari ilişkiler var. Bütün bölge ülkeleri Türkiye'yi gözden çıkartmak istemiyor. Aynı zamanda da Türkiye'yi kendine muhtaç bir ülke haline de getirmeye çalışıyorlar. Bu denklemde yani iki adım, bir adım ileri, iki adım geri bir denge de kurmaya çalışıyorlar. Yani tümüyle işte şöyle değil, işte A B D örneğin Türkiye ile ciddi problemleri olan, Türkiye'nin de hedefine koyduğu, işte P Y D'yi ben destekliyorum, onun için de sen burada dur demiyor. Burada bir denge kurmaya çalışıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin de e, böyle bir bataklığın içerisine girdiğinde kendilerine daha çok muhtaç olacağını da düşünüyor. Bu denklemde Türkiye'yi bir oraya bulaştırma, çünkü Türkiye bu, bu buradaki şeyin içerisine e, bulaştırma ve orada develenmesini de e, öngörebiliyor. O açıdan da yani e, bu Türkiye'nin avantajına mı değil mi? Türkiye'de istekli zaten böyle Suriye içerisine girme ve orada müdahale etmeye de istekli. Çünkü Türkiye e, aslında orada güçlenecek bir Kürt hareketinin, Suriye topraklarında güçlenecek bir Kürt hareketinin e, Türkiye'yi de etkileyeceğini ve aynı zamanda Türkiye'de kendisinin temel düşman ilan ettiği Kürt hareketini de e, güçlendirip güçlendireceğini düşünüyor. Evet. Bu denklemde de e, bu denklemde de e, orada Kürt hareketinin daha fazla başarılı olmasını istemiyor. Burada risk de alıyor belki diyebiliriz yani.
Evet, çok teşekkür ederim Şükrü Taş bu konudaki değerlendirmelerin için diyelim. Yani bundan sonra zannediyorum Cerablus hattı ve bu bölgede yaşananlar bolca gündemde olmaya devam edecek. Evet, e, bültenimizi burada noktalıyoruz. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdi hoşça kalın.